Merhaba, ben Mina Şoral, on birinci sınıf Bilişim Teknoloji Bölümü öğrencisiyim.
Merhaba, ben Merve Çalışkan. Aynı sınıftayız ve bu projede birlikte çalışıyoruz.
Takımımız Code Loading ve projemiz özel eğitime yönelik kavramlar öğreten uygulama. Projeyi seçme sebebimiz özel eğitime devam eden bireylerin derslerinde kullandıkları materyallerden biri, biri olan kavramlar seti materyalini yapacağımız yazılım, yazılımla tablet ya da cep telefonlarında oynanabilecek bir oyun durumuna getirmek. Böylelikle öğrencilerin bu materyaldeki kazanımlarını oyun sayesinde daha eğlenceli yapmış olmalarını sağlayacağız.
Bunun için robotik kodlama alanındaki mevcut bilgilerimizin yanında danışman öğretmenimizden de yardım alarak projemizi sürekli kullanılabilecek bir A P K uygulaması haline dönüştürmek niyetindeyiz. İlerleyen zamanlarda projemizi geliştirerek daha fazla kavram ekleyerek yaptığımız uygulamayı geliştirebiliriz.
Projemizde oyunları yap- yazabileceğimiz bir bilgisayar ve internet, Flutter, uygulama geliştirme yazılımı ya da Unity oyun motoru kullanacağız. Oyunun oynayacağı cep telefonu ya da tabletlerde daha sonra kullanılacaktır.
Önümüzdeki süreçte projemizde eksik gördüğümüz ya da geliştirilebilir taraflara yoğunlaşıp materyalimizi tam anlamıyla bitirmeye çalışacağız. Bu projede yer aldığımız için çok mutlu ve heyecanlıyız. Teknofest'te yer alan tüm takımlara başarılar dileriz.